Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi iki Nisan Salı Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Elazığ'da sekiz koşulu iki altılı bir program bizleri bekliyor. Birinci koşuyla altılı ganyanımız saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız startı verilecek. Maiden bir koşu, üç yaş Araplar bin metre kuma çıkacaklar. Evet, on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk yarış hayatına güzel bir üçüncülükle başlayan bir isim var. Ee, o da o gün e, sulu bir pistteydi. Gerçekten e, bayağı bir yağmur yağmıştı. Sulu pistte Al Ben, e, Benze. Yani e, o da bir nolu safkan e, Mehmet Doğan eşliğinde piste çıkmıştı. Zaten kendi ilgileniyor her şeyinle. O gün erkeklerde de e, boy göstermiş. Şimdi e, uygunlaşan dişi grupta da start alacak. E, dişilere mahsus bir grupta. Yani bir kazanmaya yakın gördüm ama burada ilgimizi çeken üç nolu e, Dilma Kız Ferit Yardımcı'yla ve de beş nolu İnci Gülüm burada İsa Akyavuz'da ilgimizi çeken bir diğer isim oldu. bir, üç, beş sıralamam. Yani bir nolu safkan, ha ben risk almayı seviyorum diyecek arkadaşlar bir nolu safkana yönelebilir. Alternatif bir bankoda olabilir ama rakip gördüğümüz isimler üç ile beş nolu safkanlardır. Yani bir, üç, beş sıralamamız birinci koşu için. Evet, ikinci koşu handikap on beş, dört yaş Araplar bin beş yüz metre kum, altı safkan yer alıyor. dört nolu Olgun Adam'la altı nolu Seko ekür olarak piste çıkacaklar. yedi plasa birinci üçlü ganyan başlayacak. Evet, burada yaptığı son koşusunu e, Kral Cevheri Mehmet Doğan eşliğinde üçüncü kez buluştu. iki bin metre içinde gerçekten e, yirmi boy gibi fark attı. Ferhat kardeşler e, o gün ağır bir favori çıkmıştı. Kendisi de ikinci at çıkmıştı ama e, yani sulu pistte yirmi boy fark atmak gerçekten e, meziyet gerektiren bir isim olduğunu ben düşünüyorum. Yani üç nolu safkan e, yarın da kendine bir şans yaratacaktır. İlk tercihim ben yedi plasa için banko olarak bırakılabilir arkadaşlar. Bunu dileyim. E, yani söylemiş olayım. İkili de bozacağını düşünmüyorum. Tabii ki dört nolu Olgun Adam yaptığı son koşularda e, gerçekten çok çok başarılı performans sergiledi. Yaptığı bin iki yüz işinde koşuyu kazandı. Hasan Altundağ eşliğinde ekürüsüne de yardımcı olacaktır zaten Seko'ya. dört sonraki ihtimaller ve de beş nolu Alanyalı diyeceğiz. Bu koşu için önereceğimiz isimler olacak. İlk defa Şanlıurfa pistine, pardon Elazığ pistine geliyor, Şanlıurfa'ya geliyor diyecektim. Elazığ'da zaten yarış hayatına başladı. Sonra Antalya'ya gitti. Tekrar Elazığ'a geri dönüyor. Elazığ'da da yani yarışı e, kazanarak başlamıştı bin altı yüz metre kumda İsa Akyavuz'da. Tekrar İsa Akyavuz'da buluştu. E, kendine bir şans yaratacaktır. Tabii ki üç, dört ve beş benim bu koşu için sıralamam.
Evet, geçelim üçüncü koşu handikap on dört. dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kuma çıkacak on bir safkan yer alıyor. dört nolu Radate ve de on bir nolu Fırtına İbiş ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada dokuz nolu Ay Benizim'le başlayacağız. Ferit Yardımcı ile ilk tercih olarak önereceğim. İkinci atım on nolu Safkan Haber Baba Mehmet Ali Aktürk eşliğinde. Sonra üç nolu Safkan İsa Akyoz'da ve yedi nolu Pınar e, Rüzgarı diyeceğiz. İsa Katar eşliğinde. dokuz, on, üç ve yedi sıralamam bu şekilde. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler. Evet, geçelim dördüncü koşu. Beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Ee, on bir safkan yer alıyor. Şartlı üç bir mücadele. bin altı yüz kum üç ve Kore İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ekürlerimiz var. iki nolu Safkan'la altı nolu Shadowman ekür olarak piste çıkacak. Bir diğer ekürlerimiz de yedi ve sekiz nolu Safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada King Batur Mehmet Taşkaya eşliğinde piste çıkacak. Yani aslında uygun bir grupta bulmuş. Yani kazanma yakın gibi gördüğüm bir isim ama yanında ben iki tane isim önereceğim. Biri on nolu Safkan Ferit Yardımcı'yla ve de bir nolu Safkan da burada bir sürpriz hanesine e, yazabiliriz sevgili dostlar. dört çok çok önde tuttuğum bir isim. on ve bir de e, burada rakip gördüğüm iki ismi de sizlere önereceğim. Sevgili dostlar, sıralamam dört, on ve bir şeklindedir. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on dört üç ve Kore İngilizler iki bin metre kuma çıkıyor. on safkan yer alıyor. dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Burada da on isimli arasında dört ismi yazmamız doğru olacağını düşünüyorum. Evet, yaptığı son iki koşusunda da gayet başarılı olarak piste çıkacak olan on nolu Safkan'la başlayacağız. Burhan Sarıdal eşliğinde piste çıkıyor. bin dört yüzü kazandı. Son koşusu Elazığ'da bin iki yüzde e, Gökçen'in hemen arkasında Mehmet Emin Doğan'la e, güzel bir ikili, ikincilik yapmıştı elli yedi buçuk kiloyla. E, şimdi bomboş kiloya sahip olan Burhan Sarıdal eşliğinde piste çıkacak on ilk tercihim ikinci atım bir nolu Kuzey Kartalı İsa Akyoz'da, sonradan sekiz nolu Safkan Necmi Altın'la ve de iki Alata diyeceğiz İsa Katar eşliğinde. Sıralamam on, bir, sekiz ve iki şeklinde oldu. beşinci koşudaki sıralamam. Evet, altıncı koşu şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum sekiz safkan yer alıyor. beş nolu Yağız Alp ve yedi nolu Bitirim Seda ekür olarak piste çıkıyor. İkinci üçlü gayam bu koşuyla başlayacak. Evet, burada e, koşuya baktığım gidişat avantajı da Kaan Hakan'a e, yarıyor gibi gördük. Burada sekiz nolu Yol Kıran da aynı şekilde önlere hamlesini yapacak bir nolu dört Nal Bey'i de. E, burada Kaan Hakan e, yaptığı son koşusunda bin yedi yüze çıktı. Liderliği aldı. E, virajda e, on boy gibi, hatta bayağı ge-, erken dönmüştü ama Baba Mercan Necmi Altın'la o gün gerçekten iyi bir baskı yaptı. Sonlarda son dört yüzde yakaladı. üç boy fark atarak koşuyu kazanmasını bilmişti bin yedi yüzde. Şimdi iki yüz metre kısalan mesafede bu sefer ben Ferit Yardımcı'yla rövanşı alacağını düşünüyorum. E, Ferit'le tekrar buluştu. üç nolu Kaan Hakan bir beyaz bayrak aynı yarışı e, bizleri izlettireceğini düşünüyorum. Benim yarın her iki altılıyı bağlayan kuş da Banko ismimdir. üç nolu Kaan Hakan. Evet, burada sıralı üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim iki, altı ve bir nolu safkanları önerebilirim. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Maiden üç yaşlı Araplar bin metre kuma çıkacaklar. on üç safkan yer alıyor. on ile on üç nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada sıralamam şu şekilde: dört nolu Hipotenüs Mehmet Doğan eşliğinde ilk tercihim olacak. Sonra üç nolu e, Safkan Mehmet Ali Aktürk'te, bir nolu Açakız e, Necmi Altın'da e, piste çıkacak. Sonra on bir nolu Safkan İsa Akyavuz'da, on üç nolu Safkan Ekürler Ferit Yardımcı'yla ve de sekiz nolu Marvari diyeceğiz. E, burada Ahmet Hasan Bayar eşliğinde ilk startı bir dokuzunculuk ama yarın e, kendine bir şans yaratabilir. Dikkat diyeceğim bir isim olacaktır. Sıralamam dört, üç, bir, on bir, on üç ve sekiz şeklindedir. Evet, geçelim sekizinci ve son koşumuza. Handikap on dört, dişiler amazlı üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre kuma çıkıyor. on dört safkan yer alacak. Burada da ekürlerimiz olacak. iki, on ve on üç nolu safkanlar ekürü. Bir diğer ekürümüzde altı nolu Can Bebiş ve de on dört nolu safkanla ekür olarak start alacaklar. Evet, buradaki sıralamamız da şu şekilde oluşacak. beş nolu safkan Melis Hanım Mehmet Doğan eşliğinde ilk tercihim oldu. İkinci atım iki nolu safkan ekür avantajı elinde bulunan iki nolu Semiham diyeceğiz. Sonra üç nolu Lady Isis Necmi Altın'la, dört nolu safkan Aziz Akdemir'le, dokuz Ayçölü ve de on bir nolu e, Bacım Aslı'ya yarın çok dikkat edin sevgili dostlar. E, yani buranın bombasını patlatacak bir isim varsa o da on bir nolu Bacım Aslı olabilir. Dikkat. Evet, sıralamam beş, iki, üç, dört, dokuz ve on bir şeklindedir. Son koşu için önerilerim bu şekilde Elazığ programı için. Evet, Bursa'ya aktaracağım. Elazığ kurgum için önereceğim safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.